Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün kardeşimin yan hesabında kardeşimin dokuz yüz elliye kastığı koltuğu görüyorsunuz.
Bullet storm!
Korsan koltuğu bu sabah aldı, daha yeni. Şurada bir yirmi yedilik Mortis'imiz var.
Time to rest.
Bunu da gaz taktiğiyle gaza, gaza yaklaşa yaklaşa sekiz yüz elli yaptı, dokuz seviye. Başka karakter yok yüksek. Zaten daha yeni açılmış bir hesap. Gördüğünüz gibi burada beş bin üç yüz kupa, iki bin yirmi dört oluşturma tarihi.
Brawn and beauty.
Korsan koltuğu almış bulunmaktayız. S-, kendi ana hesabımda da alacağım korsan koltuğu. Onun da videosu gelecek. Çok merakla bekliyorsunuz biliyorum. Ama şimdi biz sizinle Korsan Karlı alacağız. Veya her neyse adı. Nerede o? Kaptan Kar'mış. Oo, Tera gelmiş. Tera. Oyunların ustası Tera diyordu hep bana.
Carl is my name. Geology is my game.
Videodayız. Kaptan Karlı alacağız. otuz dokuz taş. Güzel kostüm. Bende ana hesapta korsan olan var. Büyük ihtimal o yüzden almam ama yine güzel kostüm. Alıyoruz bakalım. Hadi bakalım. Gelsin Kaptan Karlımız.
Carl is my name. Geology is my game.
Tamam, aldık Kaptan Karlımızı. Arkadaşlar Kaptan Karlı aldık. Hemen bakalım şurada Karlımız.
I guess you plateaued.
Gördüğünüz gibi Kaptan Karlımız var. Şimdi seviyelerini yükseltelim.
I guess you plateaued.
Hızlı hızlı.
The rocks speak to me.
Gittiği kadar.
Geology rocks!
yedi oldu, güzel.
I'm detecting seismic activity.
sekiz oldu. dokuz oldu. Okey. Aksesuar ve yıldız gücünü de alalım. Ee, şu aksesuar daha iyi. Güzel. Videodayız. Tamam. Yıldız gücünde de hmm, ikisi de iyi aslında ama ya, bilemedim şimdi. Bence şunu alalım. Zaten yıldız gücü diğer yıldız gücü de çıkar yakında. Çünkü dokuz level üç karakter var. Bunu da bilmemiz var.
I'm detecting seismic activity.
Bu eski haritayı da hatırlıyorum. Eskiden gelen harita. Karanlık Geçit tam karlı haritalarından biri. iki üç el oynayıp videoyu sonlandıralım.
So much ignorance, so little time.
Evet, Kit'in bir internet sorunu var galiba. Artık yok. Sorununu çözdük Kit'ten.
Bir Carl daha var ama biz Kaptan Carl'ız. Onu kesinlikle alacağız. İlk başta ikili başarılı. Kutuyu bulmuş. Ortadaki kutuları alarak tabii ki. Evet, ayvayı yemiş bulunmaktayız. Korsan Carl'ın atışları hiç değişmiyor bu arada. Bunu belirteyim. Ah, ben Reis seni alacak. Evet.
Winning by a landslide!
Aa. Aa. Şimdi bir el daha oynayacağız. Ondan sonra bir el daha.
Geology rocks!
Hemen ortadaki kutulara gitmeliyiz.
Your best is my worst.
Ama bu sefer birinciyiz.
So much ignorance, so little time. Yeah. Incorrect. My calculation. Calculating under this level.
Birinciyiz. Evet.
Groundbreaking.
Rahatlamış oldu. Güzel.
So much ignorance, so little time.
Güzel güzel bir kostüm. Korsan kostümleri her zaman beğendiğim kostümlerdir. Bu videoyu da böyle bitirelim. Kardeşim de birkaç söz söylemek istiyor. Söyle bakalım.
Ne diyeyim?
Hiçbir şey deme.
Hadi hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz dedi. Tamam, kapatıyoruz videoyu. <laughs>